Evet sevgili dostlarım. Şöyle bir şey yapacağız. Balığı şimdi tartacağım. Bizim tartımız var biliyorsunuz burada. Ama Serhat ve Fatih de görmeyecek. Onları da ön tarafa alacağım. Ben fotoğrafını çekeceğim ve balığın kilosunu gramı gramına doğru tahmin edin. Bir tane HÖWK kamış hediye edeceğim. Onun dışında en fazla yaklaşana da çıkmazsa eğer gramı gramına takip eden en fazla yaklaşan arkadaşa da iki tane full fish'ten kalamar hediye edeceğiz. Sevgili dostlarım selamlar, sevgiler herkese. Uzun zamandır hasret kaldığımız denizimize kavuştuk. Çünkü uzun süredir balığa çıkamıyorduk. Serhat'la beraber atladık, Adrasan'a geldik. Çok güzel vakit geçireceğiz. Ben şimdi takımları hazırlamaya başladım. Suzuki'miz burada, Daiwa'miz burada. Sağ olsun Stoff'u yeni sezon ürünlerini göndermiş. Ben bayıldım. 0.90 kumaş UV çok keyifli. Şimdi çıkıyoruz. Yem arayacağız önce. Birinci önceliğimiz bonito, palamut. Tral de olur. İnşallah bir tral de denk gelir. Kıyı kıyı bakacağım çünkü. 3 tane takım atacağım. Bir tane full fish rapala atıyorum. Bir tane silikon atıyorum. Bir de pipetlerden atıyorum. Bakalım kısmetimizi arayacağız. Macera yeni başlıyor. Hadi bakalım bize rast gelsin o zaman.
Coqueta, que hasta el novio ni lo respeta. Yeah. Como ella se mueve, siempre hace cosas que no debe. Se pone coqueta, que hasta en las fotos me etiqueta. Yeah. Como ella se mueve, siempre hace cosas que no debe.
Kıyılarda bir tral ne güzel olur. Evet, takımlarımızı attık. Bir tane sahte. Full fish sahte. Bir tane silikon. Bir de İlkay abimizin yaptığı keçi tüyünden pipetler. Bu arada biz İlkay abinin takımlarını bir de denizciyiz.com'da satacağız, koyacağız demiştik ama İlkay abinin hanımı çok rahatsızlandı. Böyle adını anmak istemediğim kötü bir hastalığa yakalandı. 2 aydır onunla boğuşuyor. Ona da çok geçmiş olsun diyorum. İnşallah bir an önce sağlığına kavuşur. Biz de İlkay abimize kavuşuruz. Ürünlerimizi de siteye koyarız. Onunla ilgili de bir bilgi vermiş olayım. Niye koymadık siteye? Böyle bir sorunla uğraşıyor şu an. Kalamarlarımızı getirdik tabii ki. Onu da deneyeceğiz. Top Game'in canlı yem takımları bunlar. Gördüğünüz gibi. Eskiden biliyorsunuz çuvaldızlar, muvaldızlar bayağı bir uğraşıyorduk. Şimdi bir tane canlı tral veya palamut alırsak göstereceğim zaten. Burundan bunu geçiriyoruz. Sonra klipsi takıyoruz yerine. Burada döndüğümüzde var. Balığın üzerinde bu şekilde duruyor. Yani daha doğrusu balık buradan burundan asılı duruyor. İğnemiz de böyle duruyor. İşi çok pratikleştiren bir iğne. Çok da sağlam bir iğne. Yani orkinos avlarında, akya avlarında. Canlı indiriyorsanız dibe, laos, ne bileyim girida, kuvvetli iri balıklarda çok işimizi görecek. İnşallah yem alırız. Dediğim gibi yem biraz zayıfmış, sıkıntılıymış. Güzel bir yem geçer ve takıp size de gösteririz. Hadi bakalım. Rast gelsin.
Se pone coqueta, que hasta el novio ni lo respeta. Yeah. Como ella se mueve, siempre hace cosas que no debe.
Se pone coqueta, que hasta en las fotos me etiqueta. Yeah. Como ella se mueve, siempre hace cosas que no debe.
Abi havaya baksana, yaz gibi. Normal başlaması bence. Deniz suyu da sıcak, 22 derece. Yazın bile daha soğuk oluyor Ege. Ne diyorsun Serhat? Güzel bir dip balığı. Lahoz. Belki bir patlak göz 130 metrede. Av yapa yapa gidiyorduk meraya doğru. Geçerken yazdırdık. Raymar'ın vallahi 140 metrede yapıştırdı balığı. Hemen bir full fish silikon pembe. Dedik deneyelim şansımızı. Bakarsın belli mi olur? Hiç alakasız bir yer. Bir düzlük aslında. Daha önce işaretlenmiş bir mera değil. Kendi meramızı bulduk şu an. Balık da döndük geldik geçmiştik üstünden, yine duruyor yerinde, aynı yerinde. İri bir şey gibi yazıyor çünkü 130 metrede bayağı iri yazdı. HÖWK Special One X kullanıyorum. Makinamda Jigging Master. Takımım sağlam. Üzerimdeki ipim sağlam. 100 libre pink var yine Sugar'ın üzerinde. Cultiva'nın asistlerinden taktım kalamarın arkasına. Bakalım. Dibi bulduk gibi. Evet, Fatih'e full fish silikon ve biraz da top game iğne hediye ettim. Adrasan'ın güzel balıkçılarından geçmiş videolarda var. Beraber de av yapacağız Semih ve Fatih'le. Dün bir şey yakalayamadık. Yarım gün çıkmıştık zaten. Tekneyi geç atmıştık. Maalesef yem bile alamadık dün. Jig, silikon her şeyi denedik. Ama olmadı. Bugün çıktık sabah erkenden. Şimdi yine biraz yem kovalayacağız. Şöyle güzel bir iki tane yem yakalarsak da kuzuya bakacağız. Bugün akşama kadar vaktimiz var. Yine her şeyi deneyeceğiz. Keyfimiz yine güzel. Hava da güzel. Deniz çok bozuk veriyordu. Kimse çıkmayacağız falan filan diyordu ama biz bakıyoruz şu an hiçbir şey yok. Bozarsa bilemem. Ama bizim teknemiz sağlam. Her havada zaten çıkabiliyoruz. Sorun yok. O yüzden bütün gün denizdeyiz. Yeni staflarımızı giydik. Bunlar da yeni sezon. Şıkır şıkırız bugün. Hadi bakalım diyoruz. Bize rast gelsin.
Abi balık. Bir şey mi takıldı acaba ya?
Ha? Yok yok balık. Oh, bir yem aldık sonunda be.
Güzel bir gobene gelsin. Güzel bir gobene gelsin. Arkadaki balığı alıp balık öbür oltaya dolamış. O zaman kurta geçmiş, en arkadaki kurta. Bak geliyor.
Evet.
Güzel bir gobene gibi görüyorum sanki. Kurtun iğnesi çok zayıf, hiç boşluk vermemek lazım. Evet, hemen burundan hop geçirdik. Gördüğün gibi attık. İğneyi hiçbir yerine batırmadık. Takması da son derece kolay gördüğün gibi burundan. Top Game şu an stoklara girdi. Denizciyiz.com'da canlı iğnelerimizi bulabilirsiniz arkadaşlar. Çok başarılı. Balık harika yüzüyor çünkü iğne batırmadık bir yerine. Şunu geri sarıp toplayayım. Takımlarımızı toplamak da önemli çünkü. Balığımız kımıl kımıl yüzüyor gördüğün gibi. Şurada iki tane taşım var bak. Çok fazla kuzu yakaladığım bir yer. İnşallah vardır kuzu. Suda kuzu var ama nerede olduğunu bulmak kolay değil. Karşıda olduğunu biliyorum. Karşı taşta. Ama bu dibinde yakalamışken buraya bir bakalım. Oraya kadar yüzdürmeyelim balığımızı. Balığı biraz salayım. Rahat yüzsün. Haydi bakalım. Enerjimiz yerine geldi yemi alınca. Boyutlar da harika. Hem top game'i bir denemiş oluruz iğnemizi. Kuzuda. Yazdırırsam indireceğim burada. Balona kaptırmayalım. Hadi yavrularım hadi. Neredesiniz? Eğer burada kuzu yazdıramazsam şeye kadar yüzdüreceğim Serhat. Kıyıya kadar götüreceğim. Yani kuzuyu yazdırdığım yerde indirmek istiyorum. Zaten yemi çok zor buluyoruz. O yüzden heba etmek istemiyorum yemi. Ama bu hızda da aha ne oldu?
O nasıl vurdu?
Bir şey aldı balığı.
Balık mı?
Yemi mi aldı?
Abi çek, balon mu almış olabilir? Bence çek biraz bak. Normal değil o.
Yok yok.
Balon atladı sanki.
Yok. Bizim balık kafa.
Ha, gördüm.
Serhat şunu yaşadığım da oldu benim.
Balon yedi ya böyle kılçığı kaldı.
Balon yedi. Bir kere de suyun üzerinde böyle balığı götürürken kuzu atladı suyun üstünde. 30 kilo kuzu geldi atladı aldı balığı. Yani bir kuzu atlamış. Demin balığı çektiğimizde gördük izlerini. Ama iğneyi yutmamış. Şimdi de balonlar yedi gibi geldi bana. Doğru tahmin etmişim. Evet. Şeyin durduğu şekli gösterelim o zaman. İğnemiz nasıl duruyor? Şurada klipsi var. Bunun burun deliğinden aynı iğneyi geçirdiğimiz gibi geçiriyoruz. Ondan sonra bu şekilde takıp canlı balığı atıyoruz. Çok pratik. İsteyen buna klipsli bir tane hırsız da yapabilir. Ama normal şartlarda yapılmıyor. Orkinos avlarında, akya avlarında orkinos direkt yutar zaten. Hiç gerek yok. Akya bazen alıp götürebilir, beklemek lazım. Ama dediğim gibi çok pratik bir iğne. Bir balık almak istiyoruz bununla.
Abi o vuruş gibi sanki. İki kere olta indi çıktı.
Bunları arkadan atlıyor bazen.
Büyük olan. Büyük olan oldu. Bak bak.
Evet abi. Bu kadar. Hemen bir palamut bulduk meraya yakın. Akşam suyu iyi. En azından yazılılar yoğunlaştı. Yani yem sorunu yaşamıyoruz. Ama demin bir kuzu yazdırdım. Akıllara zarar. Ama yediremedik ona. Balonlar yedi o arada. İnşallah şimdi yediririz. Hadi be aslanım, şunu yiyeyim be. Şunu yiyeyim bir. Bak Serhat, sürü giriyor ufak ufak. 40 metre yazısından giriyor, dikkat et. Gördün mü?
Evet abi.
Geliyor. Güzel kuzu bunlar. İşte akşam heyecanı ya. He? Şundan daha bir güzel bir adrenalin var mı? <laughs> Bir de şunu alıp gitse. Serhat 4, 5, 6 tane oldular. 6 tane oldular 40 metrede. Raymarin'de görüyorsun değil mi? Tek tek yazıyor kardeşim balığı. Daha ne yapsın yani? Daha ne yapsın Raymarin? Hadi bir havalanın yukarı doğru ya. Bir havalanın yukarı doğru balık. Bak gidiyor böyle. Be. Köpek balığı. Bizim balonu köpek balığı yiyor. Serhat. Arkasında şu an yiyor. Ve bırakmıyor bak. Alayım mı tekneye? <laughs> Yiyor. <laughs> Oğlum sen bizim yemimizi niye yiyorsun ya? Ha? Bir tane yemimiz var, sen ona mı sulandın? İğne yok ha, balıkta ağzı bırakmıyor. Ye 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 diye. Gitme. Gitme, gel buraya. Gel yemişim balığımı. Balık da canlı benim palamut. Ha?
Hala yaşıyor ya.
Vallahi kuyruğu yedi. <laughs>
Burada ilk defa denk geldik abi.
Ya arkadaş o kadar uğraştık yem tutacağız şurada güzel bir kuzu avlayacağız diye. Sen gel köpek balığı kuyruğunu götür. Hı? Biz bu işler Kolombiya'da oluyor zannediyorduk sadece ama burada da oluyor demek ki.
Evet.
Adrasan'dayız. Köpek balıkları bir şeyleri yiyor.
Yarım ama can çekişen palamutumuzla kuzu avımıza devam ediyoruz. Köpek balığı yemeyeydi iyiydi. Bir de balık yüzeyden geliyor ya. Sen yüzeye ne ara çıktın yedin benim güzelim yemimi ya. Vallahi kızdım şimdi köpek balığına. Aslında Haydar olacaktı, iki tane çakacaktım kafaya ama. Neyse Adrasan'da arkadaşlar. Nasıl bir köpek balığıydı? Çok da yakışıklı bir balıktı. Mavi, kocaman gözleri olan. Varsa ismini bilen arkadaşlar cinsini yorumlara yazsın. Ben gerçekten bilmiyorum. O yüzden soruyorum. Şimdi meraya çok az kalmıştı zaten. Gidelim. Palamutumuzla bir şansımızı deneyelim. <laughs> Yarım palamutumuzla. Vay arkadaş ya. Günaydın sevgili dostlarım. Neredeyiz? Adrasan'dayız. Fatih'i hatırlıyorsunuzdur. Daha önce burada beraber video çektik. Adrasan'da balık avı turu yapıyor. Çok da iyi bir balıkçı. Gerçekten balığı kokluyor, hissediyor. Güzel balıklar yakalıyor. Dün akşam restoranda yemek yerken Semih'le beraber bir iddiaya girdik. Onlar da bugün balığa çıkacak ve en büyük balığı yakalayan kazanacak iddiayı. Ödül olarak da 200 dolar koyduk arkadaşlar.
200 dolarımızı alalım satalım.
200 dolarına iddiaya girdik. O yüzden bugün çok önemli bir gün. En büyük balığı yakalamamız lazım Fatih. Aynı meralarda avlanacağız. Fırtına vardı dün akşam. Dün çıkamadık denize zaten. Biz de dinlendik biraz güzel. Şimdi çıkıyoruz. Kıyılarda tral bakacağız önce. Canlı yem için çok güzel bir yem tral. Tralleri yakalarsak livarı atacağız. Olmadı yazılıya bakacağız. İlerleyen Suluada'ya doğru gidip. İşte kuzuya bakacağız. Onun dışında dip balıklarına bakacağız. Silikon indireceğiz. Jig indireceğiz. Bugün her şeyi deneyeceğiz. O 200 doları onlardan alacağız. Aslında Semih de bize gelecekti. Bizi sattı son dakikada. <laughs> Onu da burada söyleyeyim.
Son dakika golü yap.
O yüzden 200 dolar cezayı hak etti bence Fatih. Ne diyorsun?
Kesinlikle.
Güzel bir balık alacağımızı hissediyorum.
O en önemli his Suat abi.
Evet.
Yani şey, evet.
İnanmak yarısı. Bugün güzel balık yakalayacağız inşallah.
Kesinlikle.
Takipte kalın. Hiçbir yere ayrılmayın. Zaten devam ediyorsa videomuz inanın ki güzel balık almışızdır. Öyle düşünün. Görüşürüz. Bize rast gelsin. Arkadaşlar Gökçeada videosuna en son bayağı bir bayrak yıpranmış, değiştirin gibi yorumlar oldu. Gökçeada'daki tekne Zafer abi de kullanmıyor uzun zamandır. Biz de onun teknesini kullanıyorduk biliyorsunuz. Biz bayrak da bulamadık o gün. Kapalıydı her yer. O yüzden eleştirilere hak veriyorum ama bizim teknemizde her zaman yeni pırıl pırıl. Bu konudaki hassasiyete ben teşekkür ediyorum. Yani yorumların hiçbirine alınma kızıma yok. Türk bayrağı hassasiyeti bizde de var çünkü. Olması da gerekiyor bence. Orkit'imin bayrakları her zaman yeni. Yedekte de bir 7-8 tane bayrağımız var her zaman. Bunu da dipnot olarak geçeyim dedim. Hadi bakalım. Ama devam. Gelsin yemler.
Rastgele bize.
İnşallah traldir ya.
Bak.
İnşallah traldir. Fatih.
Umudumuz ondan yana abi.
Şu livara bassana, livar yazan düğmeye.
İnşallah.
Tralse.
Basılı. Hazırız.
Tral efsane olur. Livara atarız. Bekleriz.
Ufak bir kral. Evet.
Aradığımız şey.
Ah.
Aradığımız yemek.
Harika bir tral.
Muhteşem.
Oo. Harika harika. Tral arıyorduk. Tral çok iyi bir yem dedik.
Biz sabah enerjisiyle biz muhteşemiz.
Fatih ne diyorsun? Şuralarda biraz dolanıp bir tral daha alsak mı?
Enerjik çıktı ama bir tur daha döneceğiz abi.
Ya tral çok iyi bir yem. Bir de güzel yanı livarda istediğin yere götürüyorsun. Meramıza gidip indireceğiz ama şöyle birkaç tral yakalasak nefis olur. 1-0'dan iyidir. Hadi bakalım. 100 dolar geldi gibi şu an. Yarısı geldi Fatih. <laughs>
Rastgele gidiyor.
Hadi ya. Sen devam et.
Dedim
Bu en uzun olanı belki evet. Ama öbürleri daha kısa.
abi işte dedim ya.
Neredeyse aynı yerdeler aslında ya.
Köpüğün içinde
<laughs> Güzel. Bugün günlerden akya günü. Traller bizi heyecanlandırdı.
biraz daha iyi gibi.
Traller bizi heyecanlandırdı. Aynı boylar aşağı yukarı. Baba. Tak. Tak. Çıkardı. Hadi bakalım. Ne diyordu Lokman abi? Köy sandığına.
O ne ya? Onda vuruş mu var? Balık var onda.
Ha, balık var bak. Bak onda da var, bunda da var.
Aa, bunda da var. Double strike yaptık. Hiç palamut gibi vurmuyor ama ya. Tral de olabilir belki.
Makineyi otomatikman kendi açmış.
Ha.
Misile gidiyordu sadece. İşte çalımdı. Ben bunda şey.
O zaman ufak palamut. Hı? Of. Güzel güzel güzel. Abi sen bunu çek.
Sen de.
Al. Ben bunu takayım. Hemen.
Şu an canlımızı suda yüzüyor. Hacivat'tayız zaten, hemen indireceğiz.
Bakın.
Hemen bir kontrolünü yapalım. Tamam, mis gibi yüzüyor balık. Güzel, güzel. Çok büyük değil ama bu bir kuzu. Kafa atışları öyle gibi geldi bana. Nihayet geldi sonunda. Evet, tartıya gitmesi gerekiyor. Ne olursa olsun alacağız. 200 dolar var ucunda. Semih'le iddiamız var bugün. Onlarda da balık yoktu benim anladığım kadarıyla.
Yok abi. Mesela
Kalama alamadığı için çok dev bir balık değil. Ha?
adamın
Takım sağlam bir takım. Al bakalım abi kamışı. Evet. Güzel bir kuzu.
Sinarit abi.
Ha! Oh! Oh! Vay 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 vay. Dur abi. <laughs> Vay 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 vay. Palamut atlayana bak. <laughs>
şampiyon yine iş başında.
Hiç hayalimizde olmayan balık değil mi? Ufak bir kuzu diye çektim.
Vallahi muhteşem oldu.
Gelene bak. Ha, harika.
Şöyle bir çak yapalım abi.
Ha?
Tebrikler. Şampiyon.
Ha? Aldık mı balığı?
Şampiyonluk şu an bizde. Geliyoruz Semih'im.
Arkadaşlar nefis bir balık. Burada bu kadar büyük sinarit yakalamamıştım Adrasan bölgesinde.
Yok. Böyle boy almadık.
Ha? O yüzden çok güzel oldu.
Muhteşem bir boy.
Renkler de harika. Gel Fatih yanıma ya.
Göç balığı değil, muhteşem bir balık.
Ha, ben ufak bir kuzu çekiyoruz diye çektim. Öyle coşku da yapmadım yani. Hani hatta ufak kuzuyu nasıl alacağım diye düşünüyorum.
Bu tam tasmalık.
İddia var ortada. Mahcup olacağız.
Muhteşem oldu ya.
Almıyoruz. Ama güzel.
Bu boyda alınır.
Harika bir sinarit geldi. Vallahi nefis. Çok mutlu etti beni bu. Şu an bir sinaritten daha mutlu edecek bir balık olamazdı beni yani Adrasan'da. Demek ki o yazanlar tek yazıyordu ya. O sinaritmiş. Vallahi arkadaşlar Raymarin'de balığı gördük yani. Dedi ki aşağıda düz bir balık yazıyor.
Gördük ve hala görmeye devam ediyoruz.
Ama dedik bu balon değil. Balonları farklı yazıyor çünkü. Düz yazıyordu bunu.
Düzdür.
Bam dedi bindi. Harika oldu. Çak. Yine boş geçmedik Fatih.
Şanslıyız. Nasipliyiz.
Sinarit, akya, kuzu, balık yakalamak isteyen ne yapıyor? Fatih arıyor arkadaşlar. Adrasan'da güzel bir teknesi var. Benim tekneye sulanıyor ama işi zor.
İnşallah bunu da alırsınız arkadaşlar.
<laughs> İşi zor.
<laughs> Bunu alabilirsek muhteşem avlar yapacağız.
<laughs> İşi zor. <laughs> Tamam, biz devam ediyoruz ama. Sonra çünkü iddiamız var dediğimiz gibi en büyük balık iddia bugün. Bu bence en değerli balık oldu bugün. Bizim için. Zaten biz kazandık yani, öyle bakıyoruz ama. Bak bak aşağıdakine bak.
Hemen.
Bak aşağıdakine bak. O da tek bir balık. O kuzu mesela. O kuzu. Harika bir balık daha yazıyor aşağıda. Biz devam edelim çünkü çok palamut var her yerde. Hemen bir canlıya dönelim.
Palamutlar.
Ondan sonra atalım aşağı. Bakalım neler olacak. Evet. Güzel bir sinaritten sonra Allah'tan yem çok. Harika yem var her yerde, atar atmaz geliyor. Deminkiler bonito şeydi.
Gobene.
Gobene'ydi.
Gobene'ydi. Gobene çok güzel yem.
Gobene'yi yedi sinarit. İnşallah iki tane daha gobene çekiyoruz şimdi.
Abi
Birini gezdireceğiz yanımızda iğneye takıp. Yedek yem.
yedek yem de alacağız.
Ondan sonra daha akşam suyu saat 3.55, 4-4. Hava 7.30'da kararıyor. Daha 3,5 saatimiz var. Yemimiz de var. Bilemezsin ne olacağını bilemezsin. Her an şartlar değişebilir. Çok güzel kuzular var aşağı.
Kovaladı şeyin üstüne kadar bak.
Öldürmüş de olabilir. Kuzu onu bırakmaz. Gördüyse orada tek başına. Çok güzel balık yazdı çünkü. Tek balık. Direkt kuzu yani. Vay be, bir kuzu nasip olsun artık değil mi? O kadar istedik. 3 gündür bir tane sinarit aldık. Yani şimdi ona da şükür. <laughs> Güzel bir sinarit Adrasan bölgesi için. Ama sinarit bugünü kurtardı.
Afiyet olsun.
<laughs> Demiştim ya videonun başında, hani bu videoyu izliyorsanız bir balık yakalayacağız.
Gözüm.
Sinariti almasaydık bu videoyu izlemiyordunuz, <laughs> öyle söyleyeyim. <laughs> Evet sevgili dostlarım. Bugünü kapattık artık. Şöyle bir şey yapacağız. Balığı şimdi tartacağım. Bizim tartımız var biliyorsunuz burada. Ama Serhat ve Fatih de görmeyecek. Onları da ön tarafa alacağım. Ben fotoğrafını çekeceğim ve balığın kilosunu gramı gramına doğru tahmin edip bir tane HÖWK kamış hediye edeceğim. Onun dışında en fazla yaklaşana da, çıkmazsa eğer gramı gramına takip eden, en fazla yaklaşan arkadaşa da iki tane full fish'ten kalamar hediye edeceğiz. Şimdi ben tartacağım balığı. Ondan sonra da videoyu kapatacağız zaten. Siz o tarafa. Fatih'cim sen de o tarafa.
Biz bakmak istiyoruz ama baktırmıyor maalesef.
Kopya yok. Yok, kimseye bak, kopya yok.
Diyor benim.
Kopya yok, adam kayırma yok. Çekiyorum.
Evet, fotoğrafı çektim. Evet, bizim tartımız libre gösteriyor. O yüzden biz onu tam kilograma çevireceğiz. Fotoğrafta ben de tahminleri yorumlara yazın. Bu arada takip edip abone olmayan arkadaşları da abone olmaya davet ediyorum lütfen. Bak dünya yol geliyoruz. Sabahtan akşama kadar çalışıyoruz. Değil mi Fatih? Zor iş yapıyoruz yani.
Uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Gerçekten keyifli bir iş ama zor bir iş.
O yüzden abone olmayan arkadaşları abone olmaya davet ediyorum. Like atmayı, yorum yapmayı da unutmayın. Adrasan'da yine harika bir koydayız. Bakın burada insanlar kamp yapıyor. Çok güzel bir yer ya. Gelmeyen insanlar varsa Adrasan'a gelsinler muhakkak. Bizim biliyorsunuz burada bir tesisimiz var. Adrasan Tiny House. Onu da ziyaret etsinler, orada kalsınlar. Mayıs 15'te açıyoruz Adrasan Tiny House'da müşterilerimize. Dediğim gibi burada kapatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşeceğiz zaten. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.